Bir önceki videomda size doğruları anlattım diye dokuz köyden kovdular. Ee, bin çeşit mesaj aldım. O öyle olur mu? Bu böyle mi? Alan var. Ben aldım gibi. Daha sonra sorduğumda gerisi gelmeyen yorumlar geldi. Ee, arkadaşlar sizlere burada elimden geldiğince doğruları anlatmaya çalışıyorum. Amerika'da hiçbir geçmişiniz olmadan kredi çekilir mi, çekilmez mi? Devamını anlatıyorum. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Washington State, Washington eyaletinde lisanslı bir emlakçıyım. Burada uzun yıllardır yatırım üzerine çalışma yapıyorum. Danışmanlık yapıyorum, emlak danışmanlığı. Aldığım, sattığım evlerin haddi hesabı yok. Çevrem emlakçı, bankacı, mortgage uzmanı arkadaşlarla dolu. Gelen yorumlar arasında özellikle mesajlarda kabaca, küfürle ve bilmeden konuşanlar, böyle bazıları çok kusura bakmayın cahilce mesajlar atanlar oldu. Her şeye rağmen e, sabırla ve efendi bir şekilde cevap vererek nasıl aldınız, hangi kurumdan aldınız, ne şartlarla aldınız, bunları lütfen söyler misiniz dedim. Ee, ve tahmin edeceğiniz gibi e, bir daha da cevap alamadım bu insanlardan. E, böyle şeylerle vakit kaybedeceğinize gerçekleri birazcık araştırın. E, kendiniz için biraz mantıklı düşünün ve kendiniz eğer böyle saçma sapan bir işe girişmeyecekseniz bırakın başkası da girişmesin, başkaları yanmasın. Burada size neler anlatmaya çalışıyorum. Bakın şimdi size bir örnek vereceğim. Burada çok sevdiğim bir dostum var. Az önce benimle birlikteydi. Yıllardır burada yaşıyor bu arkadaşım. Eşi Amerikalı, dünya tatlısı bir kızları var. Bu arkadaşım kendisi uzun süredir aynı sektörde çalışıyor. Ee, eşi de aynı şekilde. İkisinin de çok çok güzel maaşları var. Ee, belli bir noktaya gelmişler. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Yani aa bak buradalar, o değil. Diyorum ki bu insanlar çalışmış, didinmiş bir tırnaklarıyla bir yere gelmişler. Kredi skorları ve kredi geçmişleri muhteşem. Yani belki benden bile iyi. Benim alamayacağım krediyi bu arkadaşlarım alabilir. Ee, ve bununla ben gurur duyuyorum. Bu ayrı bir mesele. Fakat demeye çalıştığım şey şu. Şimdi bu arkadaşım ki Türk kendisi, geliri çok sabit, çok güzel. Uzun zamandır aynı şirkette, aynı sektörde çalışıyor. İnanılmaz güzel bir şey bu. Kredi skoru ve kredi geçmişi mükemmel. Şimdi bu arkadaşıma tabii ki de her banka Amerika'daki bankaların listesini çıkarın. Hiçbirinin hangisi olduğu fark etmez. Her birisi bu arkadaşıma kredi vermek için sıraya dizilir. Çünkü bu şartları, bu güvenceyi artık bu sağlamış. Yıllardır bu noktaya gelmek için bir tarafını yırtmış bu arkadaşım. Sen şimdi diyorsun ki Ahmet Çakal Türkiye'den, atıyorum bu ismi tabii ki. Amerika'da hiçbir geçmişi yok. Amerika'ya adım bile atmamış. Kredi geçmişi yok. Social Security numarası yok. Burada hiç çalışmamış. Burada bir geliri yok. Ahmet'in yüzde otuzu var. yedi bölü sekiz ile de fındık alacak. Böyle bir şey yok. Aa, bu arkadaş şimdi yüzde otuzla belki de burada kredi çekebilir. Fakat benim demeye çalıştığım şey şu. Benim bu az önce bahsettiğim arkadaşımın çekeceği kredi şartlarıyla bu Ahmet Çakal'ın alacağı kredi şartları bir olabilir mi? Lütfen bir düşünün bunu. Bu arkadaşım o kadar çalışmış, didinmiş, bu noktaya gelmiş. Öbür arkadaş burada ve aynı şartlarda kredi çekecek, öyle mi? Mümkün olabilir mi arkadaşlar böyle bir şey? Aynı şey benim için de geçerli. Tam tersi. Ben Türkiye'de hiçbir geçmişim yok. Benim Türkiye'de bir kredi geçmişim yok. Daha önce Türkiye'de hiç çalışmadım. Türkçe biliyorum, buna aldanmayın. Benim Türkiye'de hiçbir geçmişim yok. Şimdi ben bu Ahmet Çakal kardeşle Türkiye'den aynı şartlarda eğer Türkiye'de kredi alabiliyorsam bu sistemin ayıbıdır. Benim değil, Ahmet'in de değil. Ama demek istediğim alamam, mümkün olmaz, olamaz. Ahmet belli şartlarda alacaktır. Çok daha uygun şartlarda alacaktır. O çünkü orada artık yıllarını vermiş. Kredi kartını ödüyordur yıllardır. Araba almıştır, araba borcunu ödüyordur yıllardır. Şuyunu buyunu ödüyordur. Belli bir çalışma geçmişi vardır. Ben oradan buradan şimdi paldır küldür geliyorum. Merhaba ben Cenk. Bana kredi verin, ev alacağım. Sen kimsin abi? T C kimlik numaran yok. E sen, sen kimsin? Nerede iş, iş yerin nerede çalışıyorsun? E burada çalışmıyorum. Gelir göster, bir şey göster abi. Hani yok. Bu dediğimde eğer bir hata, bir mantıksızlık varsa yani lütfen beni düzeltin. Ama e, akıl var, mantık var arkadaşlar. Olacak şey mi? Şimdi ben diyorum ki yüzde otuz peşinatla hiç bir şeyi olmayan bir kişi burada kredi çekebilir mi? Evet, belki üçüncü parti, yani bir banka olmayan. Nasıl olur biliyor musunuz? Cenk ve Ahmet der ki kardeşim bizim bir sürü paramız var, biz insanlara kredi açıyoruz. Peki yani özel bir kredi açabiliriz. Ama bu şartları biz belirleriz. Ben ve Ahmet belirler. Ee, C A Incorporated diye açarız. İnsanlara kredi vermeye başlarız. Bunun şartlarını da biz belirleriz. Buna ister tefecilik deyin, ister ne derseniz deyin. Burada Third Party Mortgage Company diye geçiyor. Olabilir ama şartları şu anki Amerikan tarihinin en iyi şartlarında kredi alabileceğiniz yüzde ikilere kadar düşük.
Bu ne demek biliyor musunuz? yüzde iki, yüz bin dolarlık bir kredi çektiğinizde siz senede sadece iki bin dolar faiz ödüyorsunuz anlamına geliyor. Bu da ayda sadece yüz altmış dolar gibi komik bir rakama geliyor. Sadece faizinden bahsediyorum tabii ki. Ama bu şartlara uymayan, bu güveni sağlamayan bir kişi doğal olarak o yüzde iki, yüzde üç gibi e, rakamlarla alamayacaktır bu krediyi. yüzde sekiz, on, on iki, on dörtlere kadar duydum. yüzde ondan varsaydığımızı düşünelim. yüzde yüz bin dolarlık çektiğiniz az önceki örnekteki kredi, ben onu yüzde iki faizle alabiliyorsam, yani senede sadece iki bin dolar ödüyorsam faizine o paranın, sen Ahmet Çakal yüzde on ödeyeceksin, yüzde on iki ödeyeceksin. yüzde on iki ne demek? Senede on iki bin dolar sadece vergi ödeyeceksin. Ayda bin dolara geliyor bu arkadaşlar. Yani bazı şeylerin hesabını kitabını yapın. Çok fazla paranız vardır ve partilerde, arkadaş ortamlarında size ya Cenk sen neler yapıyorsun bu aralar dendiğinde ne olsun be abi ya işte Amerika'da ne aldım biliyor musun? Kira getiriyor, dolar geliyor biliyor musun ya? Sırf bunu diyebilecek kadar paranız, yakacak paranız varsa buyurun gelin alın abi. Ee, Amerika fırsatlar ülkesi, herkese, bu tepside herkese bir pay var. Sen de alabilirsin, evet, bu şartlarda alırsın, o da alabilirsen. Ee, ama yani paranı kaybedeceksen eyvallah. Yani anlatmaya çalıştığım şey işin matematiği doğru değil. Bu evin e, aidatı var mı? H O A fee dediğimiz şey. Property tax yani mülk vergisi kaç para? Ondan sonra bu evin bakımı, aylık, yıllık masrafları, bunları bir yazın kenara bakalım kaç para çıkacak. Daha henüz mortgage'e gelmedik bile. Hani e, işin içinde ana para, vergisi, bilmem ne, onlara henüz gelmedi. Oraya hani faiz oranı, bunlara henüz gelmedim bile. Ben sadece şu an ek masraflardan bahsediyorum. Bir de şunu da unutmayın. Sen şimdi gittin buradan ev aldın. E nasıl kiracıyla baş edeceksin? Adam geç öde, ödemedi ya da geç ödedi. Nasıl bununla baş edeceksin? Bir problem çıktı. Tuvalet bozuldu. Lamba yanmıyor. Ne yapacaksın? Tabii ki de property management dediğimiz mülk yöneticisi tutacaksın. Benim gibi birisini. E, bu kişi bedavaya yapmayacak. Ben senin babanın oğlu değilim. Niye bedavaya yapayım? Kiranın her ay yüzde onunu alırım. Bu standarttır. Yani sen bin beş yüz dolar kira alıyorsan bir evden yüz elli dolarını zaten her ay ben alacağım. Çünkü o senin kiracınla uğraşacağım. Gelen parayı, kirayı ben toplayacağım ki sana yollayacağım. Eğer belediyeden bir uyarı gelirse bahçelerini, e, çimlerini kesmen gerekir, şudur budur, bunların cezası var. Bunları biliyor musunuz? Bazı şehirlerde belediye diyor ki e, çimenler bu kadar ya da belli bir yüksekliğe geldi zaman kesmek zorundasın, ceza kesiyor sana.
Keyfine göre hareket edemiyorsun. Bunlardan haberdar olmak zorundasın. Sen Türkiye'desin. Nereden haberdar olacaksın? Ben bunların başında durmak zorundayım. O da sana masraf. Bunun dışında ne masrafları var buranın? Bunların hepsini tek tek yazman gerek. E sen şimdi diyorsun ki ben orada işte evi aldım abi, bin altı yüz dolara kiraya verdim. E abi güzel de iki bin dolar masrafım var. Her ay dört yüz dolar içeridesin. Ne anlama geldi bu şimdi sana? Çünkü faiz oranını o kadar yüksekten sana bir öptüler ki affedersin. O aylık ödeyeceğin para zaten gelen kiradan daha yüksek. Ama az önce verdiğim örnek gibi yani o kadar çok param varsa ve arkadaş çevresinde böyle hava atmak için Amerika'da ne aldım abi ya? E abi yani iki bin dolar giderin var. Olsun ya bin altı yüz dolar geliyor. Lan oğlum iki bin dolar ödüyorsun. Olsun bin altı yüz geliyor, kira geliyor, dolar geliyor. Ya çok affedersiniz de aptal olman lazım. Yani bu akıl var, mantık var. Bu gerçekten öyle hani Amerika'da ev almak, kiraya vermek, dolarla kiraya kazanmak tabii ki de çok güzel şeyler. Doğru yapılırsa, mantıklı yapılırsa, eğitimli ve bilgili bir şekilde bir adım atılırsa tabii ki de çok güzel bir şey ve çok çok e, karlı olabilir. Fakat böyle bir şey bilmeden bazı insanların lafı üzerine aa çok güzelmiş ben de alıyorum. Tamam bir dur bak bakalım nedir abicim bunun şartları nedir, ben bunu söylüyorum size. Olmaz demiyorum. Çok zor olur ve olursa da şartları çok ağır olur. Ee, yani götürüsü getirisinden çok daha fazla olur. Bu cümleyi doğru kurduğuma inanamıyorum. Birazcık mantıklı bakın işe. Yani bu, bu ne kadar mantıklı? Burada hani benden istenen şeyler nedir? Aylık giderlerim nelerdir? Bunları yazın. Bu masraflardan bahsediyoruz. Bir diğer masraf da şu an aklıma gelen. Bu işin bir de muhasebeci tarafı var. Sen şimdi bunun bir de muhasebesini tutmak zorundasın. Sene sonunda vergi yapmak zorundasın. İyi ya da kötü yapmak zorundasın. Muhasebeci de bunu bedavaya yapmayacaktır. Bu masrafı işin içine katmak zorundasın. Bir de şunu da unutmayın. Bu para kendiliğinden uçarak Amerika'dan Türkiye'ye gelmeyecek. Ya bankadan yollayacaksınız, herhangi bir hangi formda yollarsanız yollayın bunun bir bedeli olacak. Bunu yollamak otuz dolar kırk dolar tutsa bile onu alıp kağıdı kalemi yazmak zorundasınız. Eksi kırk. Nedir bu? Benim parayı oradan buraya gönderme masrafım. Eksi yüz. Nedir bu? Şu masrafım. Bu nedir? Bu masrafım. Bunları tek tek yazın. Her böyle nokta nokta yazın. Toplamını çıkarın. Bunları inanılmaz yüksek e, faiz oranlı mortgage'ınıza ekleyin. Ondan sonra deyin ki ha benim giderim ortalama şu kadar olacak. bin sekiz yüz dolar, iki bin dolar, iki bin iki yüz dolar. Ben bu evi kaça kiralayabilirim? Hmm.
bin altı yüz dolara, bin dört yüz dolara. Mantıklı mı? Orasını size bırakıyorum. Daha söyleyecek başka ne diyeyim bilmiyorum. Krediyi iyi şartlarda alabilmek için krediyi alacağınız kuruma güvence vermek zorundasınız. Bu güvence nedir? Buradaki geçmişinizdir. Bir arkadaşım Instagram'da paylaştığım Reel videomun altına yazmış. Neden alınamıyor ki gibi bir e, soru şeklinde yazmış. Alınamıyor demiyorum. Şartları ne olacak ona bakmak gerekiyor diyorum. Söyleye söyleye artık yoruldum bunu <laughs> söylemekten. Aynı orada yazdığım örneği size de söyleyeyim. Senin elli bin doların var ve ben gelip diyorum ki Ahmet merhaba, elli bin dolara ihtiyacım var, verir misin diyorum. E şimdi Ahmet beni tanımıyor. Sen kimsin kardeşim? E, ben Cenk'im. Cenk kim? Ne bileyim ben sen kimsin? Nedir ne değildir? Ben sana niye elli bin dolar vereyim? Ya ödemezsen geri? O zaman diyorum ki Ahmet'e, bak Ahmetciğim ben buyum. Bak kimlik numaram, sosyal güvenlik numaram, girip bakıyorsun, kredi geçmişime bakıyorsun. on beş yıldır ben faturalarımı, kredi kartımı, araba ödememi, mortgage'ımı, her şeyimi zamanında eksiksiz ödüyorum. Bakıyorsun kredi skorum sekiz yüz elli tavandır. Bir bakıyorsun benimki şu an örneğin yedi yüz doksan, sekiz yüze yakın. Mükemmel. Adam diyecek ki ha bu arkadaş ne yaptığını biliyor. Finansal anlamda sorumlu bir arkadaş. Nedir ne değildir farkında ee, ve bu tip şeylere dikkat eden bir arkadaş, bu belli. Ondan sonra bakıyorsun diyorsun ki e, sen Ahmet olarak ha peki senin gelirin nedir? Geçmişin, hani çalışma geçmişin nedir? Ben de diyorum ki ben işte şu süredir emlakçılık yapıyorum. Bak buyur gelirim bu. Sabit aylık ve yıllık gelirim budur kardeşim. Son iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl ben bu işi yapıyorum. Gelirim bu. Sen diyorsun ki ha tamam güzel. Bu konuda da ne yaptığını biliyorsun. Ona da bir check mark atalım. Bir sonraki e, durum nedir? Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi D T I dediğimiz Debt to Income Ratio, yani e, gelir gider oranı. Tamam peki sen bu kadar para kazanıyorsun ama senin giderlerin nelerdir? Dur bir de ona bakalım. Sen on bin dolar kazanıyorsun. E giderin bu, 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 bu. Araban, kredi kartın, okul borcun, bilmem ne borcun, mortgage'in, kiran, şuyun buyun. Bir bakıyorsun sekiz bin beş yüz dolar. Abicim sana bin beş yüz dolar kalıyor ayda. Yani on bin dolar kazanıyorsun diye on bin dolar gelirin var, net gelirin var anlamına gelmiyor. Buna çok çok dikkat ediyor bankalar arkadaşlar. Hani bu Türklere özel bir şey değil. Bu e, İran'dan biri gelir, Almanya'dan biri gelir fark etmez. E, Burada bir geçmişi yok. Şimdi buradaki adam diyecek ki senin burada nasıl bir geçmişin var? Ben bunu bilmiyorsam, bunu onaylayamazsam, bunu göremezsem sana daha farklı şartlarda vereceğim bu krediyi. Tabii ki de öyle yapacak. Haklı adam. Yani neden sana az önce bahsettiğim, örnek verdiğim arkadaşımla aynı şartlarda hangi akıla şey olarak bu şartlarda sana bu krediyi verebilir ki? Vermez tabii ki de. Ya maalesef her Türkiye'ye gelişimde de bu veya buna benzer şeylerle çok karşılaşıyorum. Ben yani sürekli söylüyorum, burada büyüdüm arkadaşlar. Yani doğal olarak buranın içini dışını artık biliyorum. Kuralları, kanunları, özellikle emlakla ilgili şeylere gayet hakimim. Fakat Türkiye'deyken şöyle bir şey söz konusu. Aa, Amerika'da şöyleymiş. Abi öyle bir şey yok diyorum. Yok yok öyleymiş. Bizim yeğen orada. Aa, o biliyor, o söyledi. E tamam abi, yeğenin oradaysa madem öyle yap. Hani madem öyleymiş bana niye soruyorsun? Aa yok öyleymiş işte, hani sen öyle diyorsun ya, öyle değilmiş. E peki bu yeğenin ne zamandır burada? altı aydır orada. Ya abicim öyle mıştı mıştı şeylerle gel diyorum, bak buyur, hani Google diye bir şey var, aç bak. Yani oradan da bilgi alabilirsin. Başkalarına sor. Ara. Yani İngilizcen yeterliyse bir telefon aç. Buradaki bir bankayı ara. Herhangi bir özel bankacıyı, bir şubeyi ara ve sor. Böyle bir şey var mı de. Varsa nedir de. Yani şartları nedir? Nasıl alabilirim bunu da? Ee, ya da herhangi bir şey, başka bir şeyden ne bahsediyorlar? Yani e, o kadar çok karşıma geliyor ki artık bu aa, orada böyleymiş. Değil. Yok öyle bir şey. Ha, bu kredi çekmekten bahsetmiyorum. Herhangi bir şeyden bahsediyorum. Hani o kadar böyle bir e, fixlenmiş, yani insanların kafasında Amerika ile ilgili belli bir şey var ve bunu ne yaparsan yap kıramıyorsun. Bir türlü bunun bu kutunun dışına çıkaramıyorsun. Sen ne kadar anlatsan da boşa gidiyor. Belki de bu video da boşa gidecek. Gitsin. Ben yine de eğer içinizden bir kişiye ulaşıp da bir hata yapmasını engelleyebilirsem bu bana yeterli artar bile. Sanırım anlatmaya çalıştığımı biraz hararetli de olsa belki de birkaç kişiye anlatabildim. Ben şimdi gidip de Fransa'da mortgage nasıl çekilir bilmem. Ve bu konu üzerinde konuşmam ve e, o konu üzerinde konuşan kişilerin de kredibilitesini sorgularım ve bir araştırma yapmadan öyle yani körü körüne atlamam. Bilmiyorum çünkü. yüzde yüz araştırırım. Neden ben paramı oraya göndereyim? Neden o parayı ve güya aldığım evi bir daha hiç göremeyeyim? Peşinde nasıl koşacağım ben bunu? Kiracı kirayı ödemedi diyelim ya, en basiti. Ne yapacaksın?
Bilmem. Sen bilirsin. Benden her şeyi iyi biliyorsun. Orasını sana bırakıyorum kardeşim. Anlatmaya çalıştığım şeyler bazen bazılarına hani anlaması zor geliyor. Umarım zamanla bunu tek tek zorla da olsa anlatabileceğim ve anlatmayı başaracağım diye umuyorum. O zamana kadar videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım faydalı buluyorsunuzdur. Takip ederseniz ve beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do you?